Yavrum.
He, özledin mi?
Özledim tabii. Çok üzüldüm Aydın. Sen orada öyle garip kaldın gibi geldin.
Oğlun 2 gün nerede?
Nasıl böyle? Çok fena.
Neredeydi oğlun 2 gün?
Hastanede
Ya oo.
ne iki ne üç.
<laughs>
Canım benim yavrum.
Gel, gel, gel.
Nazar oldun nazar.
Olacağı konuştuk da biliyor musun 3-5 gün önce. Dedik ki
He.
bu içmemek lazım, sular mular mikrop saçıyor dedik. Üstüne bağırsak enfeksiyonu oldu.
Sen ama senin başladı burada.
Burada başladı canım.
Evet.
Tabii.
Bir de yoruldun, araba kullan, yorgunluk o kadar.
Hepsi bir arada. He?
Kurban olurum verene. Hep Allah'ıma dua ettim.
Hastalandım vallahi. Bağırsak enfeksiyonu. Maalesef çok mide bulantısı. Çok zor 2 gün, 3 gündü. Sahneye de çıkamadım.
O canın sağ olsun.
Herkesten özür diliyorum. Bir de uzak Antalya'da bana esas tetikledi, orada kaldım. Hastanedeki bütün hemşireler, herkesin selamı var. O kadar iyi davrandılar, o kadar iyi anlatamam. Çok şükür. Neyse, iyileştim.
Çok şükür.
Anacığımın yanına geldim.
Çok şükür Allah'a.
Bugün daha iyiyim. Zaten belli ediyor kendini.
Yok ya, bugün çok iyisin maşallah.
Çok şükür. Ondan sonra dün de sahne olmadı. Kusuruma bakmayın vallahi. İnsan böyle olunca sahne filan düşünemiyor.
Tabii.
Çok kötüydü. Ama iyileşiyorum. Bu çarşamba görüşürüz, önümüzdeki çarşamba. Sen ne yaptın?
İnşallah.
Dua ettin mi bana?
Hep her dakika, her dakika dua ettim. Allah'ım, Allah'ım. Hep her gün.
Ben de tek başıma Allah'ım nasıl diyorum, anamı özledim. Köpeklerimi özledim.
Ay ne yaptılar seni görünce?
Ne yapsınlar? Nasıl? Ya insan ayrı kalınca çok üzülüyor anne.
Şila nasıl ya, koştu mu sana?
Evet.
Nigarlardan Allah razı olsun.
Evet, baktılar çocuklara.
Ay Allah razı olsun.
Herkesin çok selamı var. Antalya'da da tabii sahnedeyken fenalaştım. Orada da yardım ettiler. Bir sürü hanım vardı devlet hastanesinden yoğun bakım hemşireleri hemen bana baktılar, nabzıma, şeyime, hastaneye.
Allah razı. En kötü şey hastalık.
Onunla evet, evet. Allah dertsiz hastalık vermesin anne. Benim orada doktorlar, hemşireler çok ilgilendi.
Tabii. Çok çok evet.
Çok. Çok teşekkür ediyorum. Siz ne yaptınız? Kız denize girmedin mi bensiz?
Ben hiç Aydın, ben aşağıya hiç inmedim. Kapıdan dışarı çıkmadım.
Niye?
Yüzü ne bileyim böyle bir uyuşukluk geldi.
Ama hep uyuşukluk var sende.
Var, var işte. Oh, hiç, hiç, hiç.
Ah. Anne vallahi çok sıcak. Yani her taraf sıcak.
Çok sıcak.
O da hastanenin yarısı bağırsak enfeksiyonu.
Yani sıcaktan. He. Evet Aydın, her yer bak.
Salgın.
Bak Lina
Ben herhalde diyorum ya dişimi fırçalarken bazen
oluyor.
ya dişimi fırçalarken normal temiz su kullanmadım. Bazen dalgaya düşüyorum, ondan oldum ya da o içtiğim buzlu şeylerden başka ne olacak?
Bak bir kadın geldi bana, doktormuş.
Ha.
Bir mıknatıslı bir şey getirdi belime. Bir kuşak ama bununki mıknatıslıymış, kadın doktor.
İyi geldi mi kız?
Taktı bir gece. Yok be. Bana ben diyor hep bunu kullanırım, bana iyi geliyor ama onda skolyoz yok, bel ağrısı.
Hmm.
Karı koca doktorlar, kocası göz doktoru, hep gelirler her sene.
Hmm. Hmm.
Kadıncağız geldi getirdi, bir gece dursun üstünde dedi, taktı. Kadın da diyor buzlu su içmeyin diyor, çok zararlıdır diyor.
Anne bu sıcakta ne?
Normal,
Ha, buzdolabından su içeceğiz.
normal su.
Normal dışarıdan işte.
Evet.
Bu havada. Ay, anne mümkün mü ya?
He. Tamam, biraz karıştır diyor. Mideye çok zararlı diyor.
İşte beni mahvoldum ne yaptıysa.
Evet.
Ben buradan giderken midem bozuldu.
Sen çok
Ama öyle çok olmadığı için anlamadım.
tabii anlamadın.
Orada tetikledi beni.
Orada tabii. Tabii buzlu hep içtin şey, buzlu çikolata içiyorsun, buzlu bilmem ne içiyorsun.
Ha.
Hele buzlu diyor, buz çok zararlı diyor kadın.
Herkese de olmuyor ki, beni de bulur.
Aydın narin bünyen demek.
Evet.
Ama çoğu insan yatıyor ishalden.
Evet, evet. Evet.
Çoğu insan.
Evet.
Renan diyor, öptüm yavrum.
Öptün mü oğlunu? Ha.
Renan ki benim bünyem.
Ben de antibiyotik aldım işte.
Ben de antibiyotiksiz katiyen geçmezmiş bu.
Evet, evet.
Mikrobik olduğu için
Evet.
kolum diyor davul gibi oldu mu diyor.
Hayır, ben bir gittim geldim benim eve. Yanıyor ateş.
Kapalı kaldı ya Aydın.
Kapalı kaldı, of anne. Hemen, hemen şimdi gidiyorum çocuklar.
Isındı demek. Onu nereden alacak?
Hemen oralardan isim verme.
Ha iyi.
Ha.
İyi yavrum iyi.
Ay bu hafta çarşamba, önümüzdeki hafta yani.
Ha. Ha.
Bütün arkadaşlarım geliyor beni seyretmeye.
Ha. İyi.
Evet.
İstanbul'da.
Ha buraya, buraya.
Hayır, nereden geliyor?
Ay zaten tatildeler.
Ha iyi, iyi.
Hepsi geliyorlar. İyi ki dedim bu haftaya rastlamadı. Yandık. Dün, hayır dün de çıkabilecek durumda mısın dedim.
Ya ya.
Çıkayım da herkesin önünde altıma kaçırayım. <laughs> Anne çok fena bir şey. Yani o mideye giren krampı ve mide bulantısını çok kötü şey, doktor dedi ki siz dua edin size şey olmuyor, ateş yok dedi. Millete ateş yapıyormuş.
Evet, işte Renan'a ateş titreme.
Ay ay çok geçmiş o.
Nasıl titreme?
Bu arada sana avokadolar, zeytinyağı, kavun, karpuz Antalya'dan Ulaş yolladı.
Hemen ambulans çağırmış.
Teşekkür ediyoruz ona.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Çok sağ ol.
Evet, ondan sonra gerçekten teşekkür ediyoruz. Efendime söyleyeyim. Ay kalkayım anne.
Ay yeter.
Ha.
Yavaş.
İyiyim be. Turp gibiyim artık. Allah. Ay çok güzel oldu.
Açtı.
Neye?
Alamıyorum onu. O senden sonra bunalıma girdi.
Ha şey.
Girdi. Gerçekten girdi.
Üzüldü ben ama ne yapayım?
Yavrum.
Götüremiyorum.
Bu hastanede şey kolay mı fena?
E git şimdi işte.
Şimdi gitmeyeyim. Şimdi ha?
Ya da biraz sonra gelip alayım.
Hadi git bir gir ferahla ya.
Biraz sonra. İyi tamam.
Ha?
10 dakika ferahla yani. 10 dakika bir
E hadi mayonu giy hadi.
Sen gidecek misin?
Ben de girerim.
Sen de şunu bir çıkart. Şöyle Aydın abi çeksin.
Aman.
Aydın
Şey, gazın mı var? Gazın mı? Elif yandan bakayım dur. Aman geliyor. Kız bebiş geliyor.
Kızımız geliyor inşallah.
Evet. Bu ara hamilelik havalı. Rihanna da hamile herkes. Onu evet.
Öyle mi? Arayan da hamile.
Evet, o da kız galiba.
Kapıyı ha, değil mi?
Ben evdeyim.
Tamam.
Ha sen girip geleceksin.
O zaman anahtarı vereyim mi?
Aa, burada dursun.
Ha sen de
Gir bir ferahla.
tamam.
Hepsi olur. Aydın abi sen Ataşehir'de ben 11 liraya soruyorum. Sen buradan 8 liraya soruyorsun. Nasıl oluyor?
Aa, o imkansız. İmkansız.
Ataşehir'de sordum.
Sen hayır, hayır, hayır.
Bizim hastanenin karşısında.
Hadi yüzsün, seyredeceğim. Yavaş. Güneşte kalma çok. Anne saçını da ıslat lütfen. Vallahi şakır şakır gidiyorsun anne. Aa, vallahi koşuyorsun maşallah. Daha ne olacak? Maşallah.
Aydın abiciğim ben iniyorum o zaman. Görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Çocuk nerede?
Çocuk vakti uyumadı bu sene. Neden uyumadı? Sergen'in bu haftası
Bak denize gideceğim dedi. Çan çan yapıyor. Bak oturmuş burada. Görüyor musunuz? Çizgili şemsiyenin altında. Hadi gir şelale, bu sıcakta. Orada çan çan olmaz. Ben de gireyim. Oh, yine tekneler de geldi. Giriyor denize. Oh, attı kendini, kafayı da sok. Oh, şimdi büyük çan çan. Büyük. Böyle yuvarlak yuvarlak olup dedikodu yapıyorlar. Başladı üçlü. Şimdi o yuvarlak beşli olacak birazdan. Yedili. Öyle büyük çan çan.
El salla bir. Gördü mü? Yok. Yok anam bakmıyor ki. Ha? Vallahi salladı. Kafanı kafanı ıslat. Ha. Evet bak duydu. Ha. Oh ıslattı, ters de yüzer. Ah ters yüzüyor bak. Vallahi. Deniz kızı. Ha. Bravo, bravo. Bravo. Cici kızlar çıkıyor. Hala yardımcı almasın. Herkes böyle mecbur mu onu tutmaya? Bak çançanı da bitirmiyor. Çan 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 çan. Çan çan çan. Ayak hiç ağrıyor gibi yürümüyor ama. Neyse bir şey demeyeyim ben. Üf. Ah, kızıyorsunuz bana. Duydum, duydum.
Duymadınız, duymadınız.
İnsan bir çıkar duymadınız.
Evet, teslim ediyorum.
Hadi gel.
Ay dibimizde.
Çek taşı. Oh maşallah.
Ama kaç gündür onu biz sayıklıyoruz. Dedim ki siz geldiniz.
Gelsin.
Baktım iniyor. Ah dedim Aydın Bey bunu kovdu.
Ha, biraz bana üzülmüş de.
Üzülmüş. Hadi bakalım tatlım benim.
Hadi gel.
Çok
Çok
Görüşürüz. Akşamüstü de
teşekkür.
teşekkür.
görüşürüz.
Akşamüstü sana.
Hadi gel. Sağ olun.
Hadi canım. Teslim eve.
Sessiz ver.
Hadi görüşürüz.
Çıkarayım ayaklarımı. Aydın'a.
Anne,
Çok teşekkür, hakkını helal et.
Aa, aşk olsun. Siz yeter ki isteyin inmeyi.
Sağ ol yavrum.
ne kadar insanlar yardım eder ki? Muko olsa Muko götürüp götürecek.
Mutlu gelemedi bu sene.
İşte seneye burada vallahi hiç kıyameti koparırım ha.
Tamam, tamam.
Tamam anacığım.
Ha, benim var.
Çok sevindim suya.
Sana ne yapayım?
Suya girdiğine çok sevindim. Benim var anne.
Var mı?
Evet, yağsız pilavım, haşlanmış patates.
Yani bir şey istiyorsan. Ha.
Hadi öptüm.
Yani şey rastlar.